Şimdi biraz öğretici metinlerden bahsedelim. Öğretici metin dediğimiz şey nedir? Burada okuyucuya doğrudan e, bilgi vermek amacıyla yazılan ve hani gerçek niyeti e, bilgi vermek olan metinlere biz öğretici metin diyoruz. O zaman burada yaptığımız gibi bir metni ortaya koymak, bir anlatıyı ortaya koymak eğer bilgi vermek niyetiyle yapılmışsa ve bir şeyler öğretmek amacıyla ortaya bir metin konulmuşsa o zaman kelime seçimimiz nasıl olmalı? Ona dikkate alalım. Öğretici metinlerde kelimelerin gerçek anlamda kullanılması gerekiyor ağırlıkla. Neden? Çünkü metin açık anlaşılır hale gelir o zaman. Bilgilendirici metin nedir? İnsanlara bir şeyler öğretmek amaçlı yazılır. Bir şeyler öğretmek amacıyla yazdığımız metinde okuyan herkesin aynı sonuca ulaşması gerekiyor. Ve bunu gerçekleştirmek için de metnin açık ve anlaşılır olması gerekiyor. İşte biz sözcükleri gerçek anlamda kullanırsak aslında metnin açık ve anlaşılır olmasını da sağlıyoruz. Burada e, her konuda bilgilendirici metin yazılabilir. Yani insanla ilgili, doğayla ilgili, hayatın kendisiyle ilgili, şiirle ilgili, edebiyatla ilgili. Yani burada herhangi bir konu sınırlaması yok. Her konuda yazılabilir. Türlere bakacak olursak şimdi metni oluştururken, öğretici bir metin oluştururken bir tür karşımıza gelmeli. Mesela gezi yazısı. Hani gezilip görülen yerlerin belirli bir plan dahilinde e, ele alındığı ve e, hani bunun e, öncesinin e, gezi esnasında e, elde edilen verilerin, bilgilerin ve daha sonrasında e, bu e, oradaki izlenimlerin belgelere dayanarak anlatıldığı bir türdür gezi yazısı. Hatta izlenimler ve burada belki karşılaştırmalar bile yer alabilir gezi yazısı türünde metinde. Bunlar ne yapılır? Ortaya konulur. Ha nedir? Maksat burada gezilen, görülen yerleri öğretmektir esasında.
Anı türünde de e, hani biraz da bilgi verelim istiyoruz. Türleri de unutmayalım diye. Yaşanmış bir olayın üzerinden zaman geçtikten sonra anlatıldığı bir tür olduğunu bilmek gerekiyor. Yani anı türünün bu özellikte olması gerekiyor. Bu nedenle geçmişte yaşanmış bazı durumlara da bir nevi kaynak olabileceğini de unutmamak lazım anıların. Deneme türünde herhangi bir konuda kanıtlama amacı olmadan özgür bir şekilde ele alınan metinlerdir diyebilirim. Makale öyle değil. Makalede ele alınan herhangi bir konu bilimsel olarak kanıtlara dayalı olarak anlatılması gerekiyor ve burada ikna edicilik ortaya çıkması gerekiyor. Fıkra türü ise yine herhangi bir konuda senli benli, samimi, içten bir şekilde ele alınan bir türdür. Denemeden farkı bizimle sohbet eder gibi, yani deneme okuyucusu olarak şey, e, fıkra veya deneme okuyucusu olarak kendimizi görelim. Orada kendi kendine bir anlatım mı söz konusu? O zaman deneme yapalım. Ha, burada okuyucu bizimle sohbet eder gibi bir anlatım yapıyorsa o zaman e, bunu sohbet olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Onu da yine söyleyelim. Tabii eleştiri türünde de şöyle bir özellik vardır. Yine öğretici bir metindir. Ee, bir eser özellikle belirli ölçütlere göre değerlendirilir ve bunun e, öne çıkan tarafları veya eksik ya da e, önemli tarafları açığa kavuşturulur. Buna biz eleştiri diyoruz. Bunların hepsi nedir? Öğretici metindir. Şimdi edebi metinlere baktığımız zaman sanat metinlerine, daha doğrusu kurmaca bir dünya olduğunu görürüz. Öğretici metinlerdeki dünya gerçektir ama edebi metinlerdeki dünya kurmacadır. Bu özellik en temel özelliklerin başında yer alır desek hiç yanlış olmaz. Çünkü edebi metinlerde duygu ön planda, sezdirme, çağrışım, hisler ön planda. İmge, sembol, çağrışım, bunları zaten biliyoruz önceki derslerde. Bu kavramlar ön planda.
Ben bir edebi metni, özellikle şiiri okuyacaksam oradan her dizesinden, hatta her kelimesinden farklı anlamlar çıkarabilmem mümkün. Edebi metni okuyan kişi, farklı farklı okuyucular bile aynı metin üzerinden farklı anlamlar çıkarabilmeli. İşte bunlar imge, sembol, çağrışım sayesinde oluyor. Edebi metnin böyle bir özelliği vardır. Esasında sezdirme, hoşa giderlik e, ya da işte estetik haz uyandırma gibi çabalar ya da amaçlar edinilir diyebiliriz. Edebi metinler tabii ikiye ayrılacak burada. Yani olay çevresinde gelişen metinler mi yoksa şiir dediğimiz coşku ve heyecanı dile getiren metinler mi? Burada fark var. Şiir kendi başına bir şiirdir. Şiirin çok ayrı bir dünyası vardır. Hiçbir şeye benzemez yani. Ama olay çevresinde gelişen edebi metinler, onlar e, hem anlatmaya bağlı hem de göstermeye bağlı diye ayrı bir iki türe daha ayrılıyor. Onu da yine söylemekte fayda var. E, tabii burada hani romanlar, hikayeler, masallar, destanlar falan bunlar hep anlatmaya bağlıdır. Ha, tiyatro türleri e, o e, göstermeye bağlı metinler arasındadır diyebiliriz. O trajediler, dramlar, komediler, e, onların hepsi tiyatro türüdür. Onlar göstermeye bağlı bir e, metindir denilebilir. Yani öğretici metinleri aslında ya da sanatsal metinleri şöyle bir e, öğrenmiş olalım. Peki.